Bu sesi duyuyor musunuz? Bu ses bir Among Us videosunun habercisi. Herkese merhaba, ben Yağmur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de başlıktan da gördüğünüz gibi sizinle Among Us videosunu inceleyeceğiz. Ee, bunun nedeni de inanılmaz derecede Among Us'a sarmış durumdayım. Ee, gece beşlere kadar oynuyorum. Sürekli elimde Among Us oyununu oynuyorum. Ee, ve arkadaşlarımla da hani bu online bir oyun olduğu için, hani insanlarla oynanıldığı için arkadaşlarıma da söyledim bu oyunu. Hani gelin birlikte oynayalım diye. Ve hiçbir arkadaşım oyunu anlamadı. Yani nasıl oynandığını anlamadı, karışık geldi. Bu yüzden e, onlar anlamadıysa gene e, içimizden gene anlamayan insanlar olabilir diye.
Onlar kim? İsim isim deklare edecek misiniz? Tamam.
İfşa mı istiyorsun? İfşa istiyor musun? Tamam, ifşa alamayacağım. Arkadaşlarım ifşa alamayacağım. Ee, bu yüzden <laughs> şimdi sizlerle Among Us oyununu tanıyalım ve nasıl oynandığını bir bakalım istiyorum.
Yorumlar kısmında bekliyoruz.
O zaman hemen videoya geçelim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi e, oyunumuzun ana ekranına geldik. Ee, burada online'a tıklıyoruz. E, işte bu lokal online falan, have to play, free play falan falan onları sallayın. Direkt online'a geçiyoruz. Burada dediğim gibi isminizi istediğiniz gibi yazıyorsunuz. Ben Iron Girl ismini kullanıyorum. Benim Marvel Sinematik Evreni oyununda da, pardon, Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda da ismim Iron Girl. Beni orada bulabilirsiniz. Ve host yazıyor işte. Burada e, Create Game. E, Create Game'den oyunları istediğiniz şekilde e, kendiniz bir oyun oluşturabiliyorsunuz. Burada üç tane e, farklı oyun tipi var. E, biz ilkinden başlayacağız. Burada imposter, yani bir, iki ve üç olarak en fazla üç tane imposter kullanabiliyorsunuz. E, chat olayına da gelirsek e, hangi dili seçeceğinizi buradan belirliyorsunuz. Bu arada e, bu oyunu da baştan söylediğim gibi Vampirköylü oyununa benziyor. E, yani içinde işte imposterlar, vampir, e, crewmate'ler de gene göstereceğim size, crewmate'ler de köylü gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında max player diyor. Burada oyun e, kaç oyuncu istiyorsanız onu belirleyebiliyorsunuz. İşte e, altıyı seçemiyorsunuz. Hani yediden en az yedi, en fazla da on kişi seçebiliyorsunuz. Buradan oyununuzu yaratabiliyorsunuz. Daha sonra insanlar geliyor. Ben buradan çıkıyorum şimdi. Public, buraya girdiğiniz zaman e, dünyanın dört bir yanından oyuncuları bazı şeyler kuruyor, işte e, odalar kuruyor. O odalara katılım sağlayabiliyorsunuz. E, oradan girebiliyorsunuz. Daha sonrasında onların seçtiği e, özelliklere göre siz de oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Private diyor, özel. Yani burada arkadaşlarınız atıyorum bir oyuna girdi. E, siz de katılmak istiyorsunuz. Buradan Şimdi buradan e, size kod söylüyor. Bu kodu dediğim gibi buraya girebiliyorsunuz ve o kodla beraber oyuna katılım sağlayabiliyorsunuz. on kişi olmadan oyuna girmeniz lazım. on kişi olduktan sonra maalesef o da doluyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi ben e, size oyunu anlatmak için hem bir görün, e, public'ten bir find game, bir oda seçiyorum. Kimi seçeyim? Sema. Hadi Sema, senin oyununa giriyoruz. A, doldu. Bakın hemen hemen doluyor oyun. Şimdi başka bir oda seçiyoruz. Bakın bunu da siz görmüş oldunuz. Bakın ben nasıl giremedim oyuna. Siz de bunu görmüş oldunuz. Ama haydi bakalım Lama'ya girdik. İşte burada arkadaşlar kod görüyorsunuz. Bu kodu arkadaşlarınıza söylüyorsunuz. Bunlar yazıyor. Yanda da işte mesela beş kişiyiz biz. En fazla on kişi oluyor. Public diyor zaten. Evet, girdik. Şşş. Hadi bakalım. O crewmate'im. Arkadaşlar ben köylüyüm şu anda. İçimizde de e, bir imposter var. Bu kenarlarda da admin, bir tane imposter var. beş kişi girdik oyuna. Bir tane imposter var. Admin, Medbay, Elektrik ve e, H iki O işte. Burada görevler var. Bak, total task complete diyor. Burada oyunu e, yap, yapmanız lazım. Hani e, o görevleri tamamlamanız lazım. Oyunu kazanmak için. Crewmate'ler için geçerli. Hemen bakın e, burada hemen kodu giriyorum. Bu kodu girmemin nedeni ise importerlar e, sabotaj düzenleyebiliyor. İnsan e, bizleri yakalayıp e, kafamızı kesmek için diyeyim. Bu arada importerlarda bakın ben bundan şüphelendim. Vallahi bu benim peşimden geliyor. Allah! Peşimden geliyor benim. Ama gelmedi. Evet geldi. Beni öldürecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni öldürecek. Evet, vent'ten çıktı. Beni öldürdü. Gördüğünüz gibi <laughs> öldüm. Şu anda hayalet gibi gezebiliyorum ama görevlerime devam ediyorum. Bu arada tekrar söylediğim gibi görevlerle ilgili bir şey daha söyleyeyim. Importerlar görev yapamıyor. Onlara da görev gözüküyor ama importerlar, import, imposterlar, importerlar diye durum. Imposterlar e, görev yapamıyor. Bakın beni birisi report etti. Yani crewmate'lerden birisi, bu imposter da olabilir. E, gördüğü anda report etmesi lazım. Mesela burada kim diyor? Blue diyor, Smart Ball diyor ki Blue diyor. Burada yazışmalar da yapabilirsiniz. E, yani çok basit İngilizce yazıyorsunuz. Hani kim olduğunu düşünüyorsanız işte eminseniz I am sure yapıştırırsınız. Gider. Mesela burada not me diyor. Aslında o kendisi ama kırmızı görmüş mesela gibi gibi. Burada e, muhabbet dönüyor ve daha sonrasında burada insanlar oylamasını veriyor. Mesela ben tabii yapamadığım için insanlar kendileri şimdi oylar verecek. Kimin olduğunu e, düşündüklerine oy veriyor. I voted diyor. Herkes oy verdi. Mavi kaldı. Bakın herkes mavi oyunu yapıştırdı.
Mavi gidiyor. En fazla oyun alan gidiyor. E, skip de diyebilirsiniz. Yani atla da diyebilirsiniz. Emin değilseniz atla diyorsunuz. E, oy vermemiş oluyorsunuz. Oyunuz boşa gitmiş gibi bir şey oluyor. Bakın victory. Yani crewmate'ler kazanmış oluyor. Bu odayı bekleyelim mi? Bekleyelim bu odayı. Bakın e, kenarlarda bu oyunun özellikleri. Bu oyunu, bu odayı açan kişi nasıl özelliklerde odayı açtıysa buraya yazıyor. Mesela imposterlar iki kişi seçmiş. İşte confirm eject kapatmış, yani imposter olup olmadığını oyunun sonunda gösterme gibi. Daha sonrasında bunları anlatsın. Mesela kill, e, kill cooldown diyor otuz beş saniye. Yani imposter birini öldürdükten sonra otuz beş saniye beklemesi gerekiyor. Oyunu oynadıktan sonra siz buraları rahatlıkla artık e, kafanızda oturtabilirsiniz. Mesela işte player speed. Bizim hızımız bir nokta yirmi beş şeklinde yürüyebiliyoruz, koşabiliyoruz. Ben bunu her zaman bir buçuk yaparım. Size de tavsiyem, eğer oda açarsanız bir buçuk yapın. Çok daha güzel oluyor. E, şimdi bakın yedi kişi olduk. Dediğim gibi kod var. Evet, beş saniye başladı. Bakın buradan da konuşabiliyorsunuz. Start diyebiliyorsunuz beklememek için. on kişi olduk. Hadi bakalım. Giriyoruz. Bir kişi oyundan ayrıldı. Neyse. Oyunun sahibi başlatıyor oyunu. Başlatıyor. Hadi bakalım. Allah'ım ne olur imposter olayım ya. Hadi be. Crewmate oldum. Ama size gene de oyunlar nasıl e, oynanıyor? Bakın burada emergency tuşu var. Birini gördünüz e, ya da birinden şüpheleniyorsunuz. E, impost emergency tuşuna hemen basabiliyorsunuz. Emergency tuşuna basmak da ya bir ya da iki kişinin hakkı olabiliyor. Bunun da süreleri var arasında. Bakın oksijen odasında imposterlar hemen bir suikast girişiminde bulundu. Hemen ben buraya giriyorum. Hemen kapatıyorum. Imposterlar da bu arada e, bu suikast girişimlerinde e, oyun oynayabiliyor ama görev yapamıyor asla. Görev yaptığında anlayabilirsiniz. Görev yapmadığını düşündüğünüz, mesela sahte görev yaptığınızı düşündüğünüz hemen emergency tuşuna basabilirsiniz ya da bekleyebilirsiniz. Hemen yazarsınız gruba fake mission, işte ben işte blue fake mission dersiniz. Yapıştırırsınız. Mesela bakın burada Lamo, Lamo odada kapattı bizi. Bakın Lamo odada bizi kapattılar şunda. Elif de kapalı. Şu anda Allah bismillah. Şimdi ben elektriğe gideyim. Elektrikte en çok elektrikte öldürülür. Gideyim size. Bakın burada. Size görevi yapayım. Mesela bakın bunu yapayım. Bunlar kablo birleştirme. Kabloları birbirine buluyorsunuz. Kabloları burada birleştiriyorsunuz. Yukarıda yazıyor arkadaşlar. Admin odasında görevim varmış. Reaktör odasında görevim varmış. Elektrik odasında. Ben elektrikte fazla durmadım. Bakın mesela emergency tuşuna Lamo bastı. Siyahlı bastı. Birini gördü demek ki. Bu arada imposterlar da basabiliyor. Yani oyunun kuralı böyle başkasına yönlendirmede yapabiliyor. Sahte birisine suç atabiliyor. Mesela Brown diyor. Oo.
Blue, blue demiş ama işte bu mesela rengi kahverengi arkadaşlar ama ismi blue. Bu tamamıyla böyle düzmece, insanların kafasını karıştırmak için yapılmış bir şey mesela. Turuncular sorguluyor, Elif sorguluyor falan böyle. Burada muhabbet dönüyor mesela oylama. Ben burada hiç kimseyi görmediğim için atla dedim. Kimseyi görmedim çünkü tek atla ben benmişim, artık herkes bana yürür bakalım. Yani atla, atla tuşuna hani size de bir seçenek olsun diye bastım ama biz victory kazanmışız oyunu. Imposter olduğu ifşa olmuştur. Oyundan da çıkabiliyorsunuz bu arada rahatlıkla. Kenarda şuradan işte leave game deyip e, oyundan çıkabiliyorsunuz. Burada da zaten touch var mesela joystick. Benim burada işte oynadığım joystick hareket ettirdim. Bunu touch da yapabiliyorsunuz. Touch yapayım mesela. Ondan sonra e, bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz ama çok zor ya. Siz en iyisi joystick'le yapın. Çok daha rahat edin. Private yaptı şu anda. Demek ki e, kırmızıysa burası private. Herkese kapattı oyunu. Birilerine şifreyi gönderiyor, yani kodu gönderiyor. Arkadaşlarını alacak oyuna demektir. Public olduğu zaman, yeşil olduğu zaman da e, insanlar rahatlıkla oyuna girebiliyor. Ha, bu şekilde. Heh, kostüme gelelim. Bak customize diyor. Burada ben rengimi belirleyebiliyorum. Turuncu yapabiliyorum. Pembe yapabiliyorum. Mesela burada e, saçımı falan değiştirdim. Kafama mesela kiraz koydum. Şapka taktım. İşte böyle gladyatör kafası, yumurta koydum falan. Çiçek yaptım ben. Daha sonrasında burada işte skin falan diyor. Bunlar paralı. Game dediğimiz zaman işte arkadaşlar. Buradan e, oyun oyunu başlatan kişi, oyunu kuran kişi buradan bütün her şeyi değiştirebiliyor. Emergency code otuz saniye bekleyecekmişsin tuşa basmak için. Mesela bizim bir tane hakkımız varmış. Sadece emergency tuşuna bir basma hakkımız varmış. İşte voting time, yani on beş saniyede oyunu verdim verdim. Bu mesela az, çok az. Ben bir dakika koyuyorum mesela. Crewmate Vision, Imposter Vision. Crewmate'in görüş alanı daha düşük. Gördüğünüz gibi sıfır nokta yetmiş beş. Imposter'ın bir nokta yirmi beş. Yani Imposter daha rahat görsün, Crewmate daha düşük görsün gibisinden. Ben onun ikisini eşit yapıyorum. E, hak geçmesin diye. Burada da öldürdükten sonra otuz beş saniye bekliyormuşsun. Burada da task'ler var. İşte görevleri, kaç tane görev mi istiyorsun? Kısa görevden iki tane, işte e, uzun görevden bir tane koymuşlar. Fazla da görev konulmamış. Üç kişiyiz arkadaşlar. Ben buradan çıkıyorum. Başka bir odaya gideyim. Hem e, size de bir imposter olarak görünmek istiyorum. Haydi. Haydi bakalım. İtalyan odasına girdik. I am Italian diyordu. Girdik. Bu arada Türkler de oda kuruyor. Türkler gelin. Türklere gel. Türküz. Türkiye. Ha?
Türkçesi yok şu an.
Bu arada oyunun Türkçesi de yok. Her şey İngilizce. E işte Rusça, İtalyanca vesaire, hani o İngilizce oyunu dilini çevirebiliyorsunuz. Ama burada e, evrensel dil olarak her şey İngilizce dönüyor. Ama Türkler dediğim gibi e, sadece Türkleri aldığı bir grup da olabiliyor. Orada her şey Türkçe dönüyor muhabbet. Şimdi oyuna başlıyoruz.
Crewmate'im. İki imposters var bu arada. Görevlerimiz admin, kafeterya, reaktör, elektrik, shield ve navigation. Burada görevlerimiz var. Şimdi ben bu oyundan çıkarsam arkadaşlar, bu çok önemli. Ben bunu daha geçen gün deneyimledim. Ee, eğer oyundan çıktım ben, sürekli çıkıyorum. beş dakika seni banlıyor. Oyuna giremiyorsun. Bir kere daha yaptım mı on dakika banlıyor. Ben bir yerden sonra korktum. Ee, dedim ki on dakika dedim şey yapmayayım. Bakın burada shield. Shield'da görevim var. Tık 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 tık. Çok basit görevler. Ah, beyaz beni öldürdü. Zaten bekliyordu başımda. Artık birisinin beni report etmesi gerekiyor. Bu arada atıyorum birini öldürdüğünü gördünüz. Imposter beni report etti. Kendisi öldürdü, report etti. Bunu da yapıyorlar. Şerefsiz. <laughs> Niye yaptın?
Videonun başlığını değiştireceğim. Nasıl ölünür? Among Us'ta nasıl ölünür?
Among Us'ta nasıl ölünür diye başlık. Gerçekten öyle oldu. Ee, şimdi burada muhabbet dönecek dediğim gibi.
Leave yapalım bence.
Ha?
Biz leave yapalım bence.
Biz leave yapalım. Biz leave yapalım.
Imposter yakalayıp zaten taktik videosu da atarız.
Biz zaten gittik abi. Biz zaten gittik. Öldük. Aynen. Biz öldük. Tekrar bir oyuna tekrar devam ediyorum. Böyle çevirebiliyorsunuz tuşları. Yani odaları karıştırabiliyorsunuz. Ben iki imposter seçiyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç ya da any diyebilirsiniz. Herhangi karışık da yapabilirsiniz ama iki ideal. Hadi bunun odasına girelim. Neymiş? İki tane imposters varmış. Confirm eject, yani e, öldükten sonra ya da birini gönderdikten sonra imposter mı ya da değil mi görebiliyor musunuz? Onu açmış arkadaş. Emergency tuşumuzda bir kişi varmış. Siz bunları rahatlıkla yaparsınız. E, şimdi sekiz kişi olduk. Muhabbet dönüyor. Millet yaşını soruyor. Ay, on yaşında, on beş yaşında.
Ben otuz beş.
Birisi vardı geçen oyunda. E, neydi? Night Games diye. Allah'ım bir muhabbet ediyor, bir depresif, bir depresif. Sohbet muhabbet inanılmaz. Gene crewmate'im. Arkadaşlar size ben bunu imposter olarak galiba gösteremeyeceğim. Şimdi görevlerimiz admin odasında. Hadi admin odasına gidelim. Bu arada report tuşuna tekrar gelecek olursak, e, gördüğünüz anda yanınızda bir kişi varsa eğer siz report tuşuna basmazsınız o kişi de e, crewmate olsun, imposter olsun, vay efendim sen tuşa basmadın, sen niye basmadın, sen öldürdün diye imposter size e, suç atabilir ya da crewmate de sizden rahatlıkla şüphelenebilir. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, imposterlar görev yapamıyor, fake görev gibi yap-, görev yapıyormuş gibi durur. Mesela size şunu göstereyim. Burada bana görev verilmemiş storage. Burası e, fake görev mi, gerçek görev mi yaptığını görebildiğiniz en şey, mesela bu geldi turuncu. Bakalım yapıyor mu?
<gasps> Wu yapmadı. Arkadaşlar Wu yapmadı. Wu şu anda, şu anda mesela gidiyorum hemen. Wu görev yapmadı. Fake machine diyorum. Hemen basıyorum tuşa, bastım. Bakın gördüğünüz gibi fake gördünüz. Orası görev yapmadı. O e, butonu indirip oradan yaprakların falan dökülmesi gerekiyordu. Ben burada orange fake mission diyorum. I am sure diye yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Hadi bakalım.
İngilizceye gerek yok o kadar.
Ya bir şey, gördüğünüz gibi basit İngilizce hani. No diyor. Ha no. I swear I am not. Pink diyor. Orange diyor. Orange abi, orange. Orange diye tekrar bir yazayım. Oylamamızda Orange'a verdik mi? Bakın voting e, süresi yazıyor. otuz beş saniye, otuz dört saniye gibi. Burada süresi de yazıyor. O süre zarfını vermeniz lazım. Bakın Wu'ya herkes verdi. Oo, Brown bana verdi. Buradan oylamadan da görebiliyorsunuz. Bakın Brown bana vermiş. Brown da olabilir bu arada. İkisi birbirini... Bak, ay. <gasps> Değilmiş. Turuncu değilmiş. E görev yapmadın abi sen. Şu anda herkes benden şüphelenecek. Herkes benden şüphelenecek. Olmadığı için benim ona sanki suç atmışım gibi oldu. Elektrik görevini yapalım. Bakın gene buradan görebiliyorsunuz. Nadia. Redmiş. Ben öldüm. Ben navigasyon odasında öldüm. Bu arada navigasyon odası, işte karşısında e, oksijen odası falan. Bunları rahatlıkla daha sonrasında anlarsınız zaten. Üstünde de yazıyor. Bakın bu geldi. Benim başıma geldi. Ben sana söylememiş miydim diyecek. Hayaletken de yazabilirsiniz bu arada. Pink diyor. Hala Pink'e yapıştırıyorlar. Pink öldü ama. Arkadaşım ben öldüm. Saçmaladılar bunlar diyece. Herkes görevini veriyor. E, hayaletken de bu arada crewmates'seniz e, görevlerinizi yapabiliyorsunuz kazanmak için. Görev yapmak çok önemli. Görevlerinizi tamamlamak çok önemli. Çünkü e, o sizin kazanmanıza da e, sağlayabilir. Kazanmanıza da neden olabilir yani. Evet ben öldüm. Evet Brown gitti. Brown da değilmiş. Hala duruyor iki imposter. Evet Nudia ve Diego'ymuş arkadaşlar. Her şeyi anlatabilmişimdir. Dediğim gibi görevlerimiz var. Bu görevleri yapmaya çalışıyoruz. Customize'da zaten size gösterdim. Burada renginizi falan belirliyorsunuz. Bakın insanlar geliyor. Evet. Bekliyorsunuz. İsterseniz buradan çıkabilirsiniz. Leave game deyip çıkabilirsiniz. Muhabbet burada sürekli dönüyor. Burada gerçekten çok küçük çocuklar da geliyormuş. on yaşında, on beş yaşında, sekiz yaşında. sekiz yaşındaymış bu cimen.
sekiz kişi olduk. Şu an bakın mesela yeşil yapıyor ya, yani ona sekiz, ona dokuz, ona yedi. Hani yeşilse de e, oyunu başlatabilme olanağınız var. İlla onu beklemek durumunda değilsiniz. Evet, arkadaş bastı. Bekliyoruz. Bu arada banlayabiliyorsunuz. Kick de yapabiliyorsunuz. Onu da size göstereceğim. Beğenmediğiniz, sevmediğiniz kişi birkaç kişi kick yaparsa, tekmeyi basarsa oyundan banlanabiliyor. O da nasıl oluyor biliyor musunuz? Sohbette ben size göstereceğim onu. Ben değilim zaten gene. Hemen mor bastı. Diego. Niye bastı? Bu arada hemen herkes de basabiliyor. Bu da çok saçma bir şey. Abi burada kim olduğunu daha görmediniz bile. O yüzden atla diyorsunuz. Skip vote diyorsunuz. Ben hemen ona bastım. Daha kimseyi görmedim. Ne diyebilirim ki? Size security odasını göstereceğim. Security odasına ben çok fazla gidiyorum. Orada kameralar var. E, her zaman koridorları gösteriyor. E, koridorlarda insan öldürmemeye özen gösterin. Çünkü e, insanlar her zaman koridorda yakalanıyor. Ben bunu çok yaptım. Bilmediğim zamanlarda. E, atıyorum eşimle oynuyoruz, Yusuf'la. O gitmiş security'ye. Beni izlemiş. Ben de gitmişim koridor. Aa, bakın sabotaj başlattı. Hemen gidiyorum sabotajı durdurmaya. Bunu imposterlar da yapabiliyor bu arada. Yapmaya çalışıyorum. Allah Allah, olmuyor. Olmuyor. Burada bir hacker var. Hackerlar da bu arada oyunu hackleyebiliyorlar arkadaşlar. Yani bu oyunun nesini hackliyorsunuz? Bakın. Evet. Ya security odasını daha göstermedim ya. Security odasına geldik arkadaşlar. Neyse, öldüm artık, beni burada bulsunlar. Kameraya bastığınız zaman görüyorsunuz. Turuncu geldi mesela, Nudia. Nudia beni gördü ve gitti. Nudia beni gördü ve gitti. Tekrar geldi. Bakın reaktör odası. Koridorları görebiliyorsunuz. Buradan insanların ne yaptığını, öldürdüğümü, öldürmediğimi, ventleri görüyorsunuz. Bakın. Şunlar venttir. Bakın. Şu üstünde durduğum vent. Buradan imposterlar bir yerden bir yere geçiş sağlayabiliyor. Bakın Wu gitmiş elektrik odasında ölmüş. Elektrik odasında abi insanlar ölüm yeridir elektrik odası. Yani bu, gerçekten emin olduğunuz birkaç kişiyle birlikte gitmeniz lazım. O da zor. Ee, ölüyorsun yani. Ben oraya her zaman gitmeye çekinirim. Evet. Beş kişi kaldık. Hadi arkadaşlar bulun birbirinizi. Ama ben daha fazla burada durmak istemiyorum ya. Ben buradan, bu oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü vakit kaybetmeyelim. Bir imposter olayım be arkadaş. Ecrin geldim. dokuz kişi seçmiş. Ben de geldim. Bir kişi oyundan ayrılmış.
İki imposters varmış. İki kişi seçmişler. Neyse, öldürdükten sonra yirmi beş saniye bekliyor musun? O bile fazla. Ben on beş saniye yaparım her zaman onu. Ne olur olayım ya. Ne olur olayım. İşte heh, arkadaşlar muhabbette bir kişi de yazmamış ki ben şey yapabileyim, size gösterebileyim. Neyse. Size göstereceğim ama. Onu da size göstereceğim. Start diyelim. Mesela buradan start dediğimiz zaman yazalım mesela, başla diyorum ben burada. Oyun başlayabiliyor. Hani dinliyor oyunu açan kişi. Oyunu başlatabiliyor. Start dedim. Bir kişi daha start yazarsa, start yazdım, hoşuna gitmedi, beni odadan çıkartabiliyor. Yani oyun açtığınız zaman odadan istediğinizi çıkartabiliyorsunuz, banlayabiliyorsunuz. Hi demiş. İyi, hadi selam verdin. Bize selam verelim. Ya böyle bir oyun arkadaşlar. Gerçekten hani karışık gözüküyor. Tetris oyununa, böyle eski oyunlara benzediği için böyle kafa karışıklığı gösteriyor ama inanın gerçekten de çok kolay, basit oyun ama strateji oyunu. Mesela oyunu başlatmazsam böyle bir selamun aleyküm demiş Eda. Aleyküm Asya. Ay. Bekle bekle babam bekle ya. Abi oyunu başlatamıyorlar bunlar ya. Heh, mesela burada I know I speed bir nokta beş olsun lütfen demiş. Bunu oyun kurucusu e, bu sırada da düzeltebiliyor. Yani ilk başta yaptın yaptın değil. İstediğiniz zaman ben size göstermiştim. Kapatalım şeyi. Customize'a gelip bu game'e tıklayıp e, oyun kurucusu şu anda buradan istediği şekilde gene oyun başlamadan düzeltebiliyor arkadaşlar. Hala başlatmadın Ecrin. Tebrik ederim seni. Şu anda mor, bakın hemen report ediyorum. Hemen mesela report ettim. Mor birisi Eda da ölmüş. Kim öldürmüş? Görmedim. I don't see diyorum. Don't see yapıştırdım. Storage. Kimseden şüphelenmiyorum. İstediğine dize oy verebilirsiniz. Şüphelendiğiniz herhangi ama bu size e, üstünüze tepki çeker. Arkadaşlar e, oyun bu şekilde. Dediğim gibi oylamanızı yapıyorsunuz. İstediğiniz gibi oyundan çıkabilirsiniz. Size oyunu gösterdim. Ancak e, oyunun daha fazla uzamasını istemiyorum. Imposter videosu, sizin için özel bir imposter videosu gelecek. Nasıl imposter olunur? Imposter olarak oyun nasıl kazanılır size onu anlatacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi de lütfen açın. Çünkü çok daha güzel videolarla karşınıza geleceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. <gasps> Allah!
Sabotaj başlatıldı. Ben kaçar.